Beyefendi varsa bir ehliyet ruhsat alabilir miyim?
Yoksa?
Yoksa canınız sağ olsun.
İyi günler.
İyi günler.
Spike down A. One enemy remaining.
Oh, oh, okay, let's go.
İşin kötü yani buradan çok araba da geçiyor. Emmi beni arabana alır mısın? Emmi ne yapıyorsun amına?
Bakıyorum geçmişime, yalancı gözlerine.
Çok mutluyum Kudur.
Sen şimdi beni kıskandırmak için bunu attın değil mi?
Evet ağla.
Dur babana atayım da biraz da o kıskansın.
Umut yapma.
İki dost, iki deli kurşun gibiyiz halen halen. Bizi zor.
Baba telefonum çalıyor.
Ver bakayım. Alo? Evet, ben babasıyım.
Onu ilk gördüğümde zaten tanıyorum gibi hissettim.
Sığdıracaklar. Yapayalnızım bu kalabalık ortasında. Başına buyruk bir imkansız var.
Yüz göz oldum.
Baran kardeşimiz bizi iki yüz kişiyle birlikte raidlemiş. Baran'dan gelenler. Siktirin gidin lan bu yayından. Bu yayını izlediğinizi görmeyeceğim lan sizi. Sizden bir kişi...
Benimle evlenir misin?
Ben de ayrılalım diyecektim.
Yak beni de beni en güzel ateşine, söz senin gelirim en beter.
Ouais bah les gars, euh, je crois que j'ai réussi ma vie. Ah merde.
yüz yirmi yaşına bastı, üç padişah ve on iki cumhurbaşkanı gördü. Maşallah teyze, biz henüz ikinciyi göremedik.
Biriyle sevgili olduğunu anda hemen ikinizi birlikte konuk alacağım. Sevgilim ve seni.
Beni. Kaç aylık bir sevgili olacak? Ben ne kadar güveneceğim de senin karşına çıkacağız? Kaldı ki bu adamla anlaşıcı mı, anlaşacak mı, anlaşmayacak mı onu bilmiyorum.
Benimle anlaşamayacak birini getiremez yanıma.
Bu arada Mesut'tan nefret ederse ya da Mesut'u sevmezse benim hayatımda da yok. Buna anam babam da dahil.
Ben zaten
Acıların göz
Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz daha kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Belki
Hadi ya, gel kalbime yat ya. Sen Mecnun ol, ben de Leyla. Destan yazalım kara sevdaya. İbret olsun aşkımız tüm dünyaya. Yalnızlık fihriste eski sevgili, muafsın mutsuzluktan, saçlarından, gözlerinden, ben değil duran sözlerinden. Senden benden bahsetmem lazım. Kim varsa.